Arkadaşlar da bekliyoruz. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Ve değerli basın mensuplarımız ve değerli arkadaşlarımız, belediye eş başkanlarımız.
Bu dönem özellikle belediyeler devasa borç batağına sürüklenmiş durumda. İller Bankası'ndan gelen para neredeyse personel giderine dahi yetemeyecek seviyede. Ama yine de bizler şikayet etmeyeceğiz. Biz bütün olanaklarımızı seferber ederek, halkımızla birlikte dayanışarak ve yeni kaynaklar yaratarak daha açılımcı bir politik yaklaşım içerisinde, bir çizgi içerisinde olarak biz kendi çalışmalarımızı gücümüz yettiğince gücümüzü zorlayarak yapacağız. Halkımıza hizmet boynumuzun borcudur. Halkımıza layık olmak boynumuzun borcudur. Halkımızla iç içe olmak boynumuzun borcudur.